Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka tamam senden başkasıyla.
Sen şimdi bu okuduğuna şarkı mı diyorsun?
Evet hocam, hem de güzel bir şarkı.
Sen şarkının içine sıçtın. Sıçtın. Çatır çatır sıçtın. S'yi özellikle söylemiyorum.
Affedersiniz, hiç de öyle olmadı. Çok güzel okudum.
Bana cevap verme. Rospu. O'sunu söylemiyorum. Niye ağlıyorsun sümüklü? Daha önce kimseyle olmadın mı? Ayrıca seni bu kilonla kim ne yapsın? Fazla pozisyon şansınız olmaz. Ayrıca memelerinle boğarsın herifi. Şarkı da öyle okunmaz, böyle okunur.
Bir elimde cımbız, bir elimde ay.